Hepinize selamlar. Sinema Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün en iyi 3 tane yabancı diziden bahsedeceğiz. Birincisi arkadaşlar Locke ve Key. Arkadaşlar, Delik ve Anahtar diye geçiyormuş. Ben yanlış biliyorsam siz düzeltirsiniz. Arkadaşlar, nasıl bir film olduğundan hemen kısaca bahsedebilirim. Locke ve Key babalarının ölümünden sonra bir ailenin babalarından yadigar bir aileye, bir villaya yerleşmesiyle başlıyor ve her şey ardı ardına geliyor. Daha villada ilk günden beri kuyudan sesler arkadaşlar, gerçekten süper bir şey. Anahtarlar anahtarlar üzerine. Ben çok sevdim. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Ben sevdim. O zaman biraz daha devam edeyim. Biraz ayrıntılı anlatayım. Şöyle oluyor arkadaşlar. Değişik değişik anahtarlar var ve bu anahtarlar mesela bu anahtarlar bazıları nereye hayal edersen oraya çıkıyor. Bazıları bir şey oluyor. Bazıları yerden gidiliyor. İşte böyle arkadaşlar, bu tarzımsa şeyler ama bu anahtarının hepsini bir yere getirirsen bir şey oluyor. Onu söylemeyeceğim. Onu belki diziyi izlersiniz, görebilirsiniz. Devam ediyorum. İşte arkadaşlar, bir tane de kuyudan hani sesler geliyor demiştim. Oradaki kuyudaki kadın her şekle gidebiliyor. İster erkek, ister kız, ister hayvan, her şekle girebiliyor ve bu anahtarların hepsini almak istiyor. Tabii ki de bu kötü bir kız. Arkadaşlar, böyle maceralı şeyler seviyorsanız izleyin. Şimdi diğerine geçebiliriz. Diğerisi Strangle arkadaşlar. Bu da Strangle savaş demek zaten. Böyle güzel bir film bu da. Ben de bu filmi sevdim. En azından böyle Amerikan filmlerini seviyorsanız size göre, ben böyle tam Amerikan filmlerini sevmediğim için çok fazla beğendim diyemem. Ama hiç de ben <laughs> nefret ettim diyemem tabii ki de. Ben sevdim arkadaşlar. Yani sizin de seveceğinizi umuyorum. Ben sevdim. Heyecanla izledim diyebilirim. Heyecanla izledim diyebilirim. Güzel, eğleniyorsunuz yani. Yani böyle biraz eve kapandık biliyorsunuz hepimiz. Evde biraz eğlenmek istiyorsanız size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. O zaman gelin diğerine geçelim.
Diğer arkadaşlar Headhunters. Gerçekten Headhunters da güzel. Headhunters da güzel bir dizi arkadaşlar. Ben de çok çok sevdim arkadaşlar. Sizin de izlemenizi kesinlikle öneriyorum. İnsan eğleniyor. Zaten dedim ya, dizi zaten evde kapandığımız için dizileri, filmleri sardık arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi dizileri, filmleri meraklıysanız tam sizlik bir dizi diyebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum fikriniz ne olacak sizin ama ben gerçekten beğendim. Belki siz beğenmeyebilirsiniz ama öneriyor muyum? Öneriyorum arkadaşlar. Güzeldi benim açımdan. Güzeldi benim açımdan arkadaşlar. Sizin de kesinlikle izlemenizi öneriyorum diyorum dediğim gibi zaten. Eğer evde sıkıldıysanız, of ben sıkıldım artık değişik bir şey olsun diyorsanız, böyle bu da değişik bir dizi zaten. Sizin de izlemenizi kesinlikle bu yüzden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki Headhunters'ın konusu ne arkadaşlar? Headhunters'ın konusu böyle güzel bir şey işte. Güzel bir şey. Çünkü arkadaşlar ben şimdi neden konusu deyip söylemedim diyeceksiniz hemen yorumlarda. Biliyorum. Çünkü arkadaşlar ben uzun bir süredir izledim. Uzun bir süre önce izledim. Bundan birkaç ay önce. Onun için konusunu pek fazla hatırlamıyorum. Ama gerçekten çok güzel bir konusu vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Belki zaten dediğim gibi herkesin fikri farklı. Belki siz sevmeyebilirsiniz. Belki siz sevmeyebilirsiniz ama ben sevdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlamam böyleydi Headhunters hakkında. Peki arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben artık her cuma ve cumartesi günleri size bu güzel videoları atacağım. O zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben en iyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu demek istiyorum. Sadakatsiz'in Doktor Foster ikinci sezonunu bazı sebepler ötürüsünden ben çekemeyeceğim arkadaşlar. Bunun da bilgisini bu videoda vermek istedim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.